Bunların paralarına bak ya.
Kanka bu ne?
Maşallah vuruyor değil mi sürekli?
Evet.
Ne hile bu ya.
Zehir küreden salınıyor.
Coşkun oraya tarasana.
Yok hile değildir de.
Av başladı.
Spike yerleştirildi.
Kısıtlanıyor.
Tüp var mı ya?
Zehir devre dışı.
İçeride adam var.
Zehir yükseliyor.
Zehir mehir at gelemesinler.
Ah, kızdım ama.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Mermi yok.
Oy!
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, o ne lan?
Oynadık.
Harbi, harbi oynadın adama iki mermi yetti.